Efendim, salgın bazı sektörlere negatif yansırken bazı sektörlere ise pozitif yansıdı. Pozitif yansıyan sektörlerin başındaysa kozmetik sektörü geliyor efendim. Küresel marka hedefinde olmaya doğru kozmetik sektörü ilerliyor.
120 ülkeye kozmetik ürünü ihraç eden Türkiye, küresel marka olma yolunda ilerliyor. Koronavirüs salgını sürecinde ihracatını artırmaya devam eden sektör, Antalya'da düzenlenen 5. Uluslararası Kozmetik Kongresi'nde yeni hedef ve projelerini değerlendirdi. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre 3600'ü bulan üretim noktasına sahip olan Türk kozmetik sektörü, Avrupa ve Orta Doğu'da birçok firma için üretim üssü konumunda. Kozmetik Üreticiler ve Araştırmacılar Derneği Başkanı Levent Kahraman, biyo, doğal ve teknolojik kozmetik alanında yapılan Ar-Ge çalışmaları sayesinde Türkiye'nin kozmetik ülkesi olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini belirtti. Salgın sürecinde kozmetik ürünlerine artan talep sektörün büyüme hedeflerine de olumlu yansıdı. Her yıl ortalama %10 büyüyen sektör özellikle son 2 yıldır %20 seviyesinde büyüme gerçekleştirdi. Sektörde ihracatın ithalatın önünde olduğunu aktaran Kongre Başkanı Fuat Arslan, 1,1 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirerek cari açığı bulunmayan sektörlerden biri olduklarını dile getirdi. Ticaret hacminin ilerleyen yıllarda 500 milyar dolara yükselmesi beklenen dünya kozmetik sektöründe Türkiye'nin de 120 ülkeye yapılan ihracatını artırarak küresel marka olması hedefleniyor.